Evet çocuklar. Dört kere dört kaç eder biliyor musunuz? 16. Yani çocuklar bu toplama değil. 8'in iki katı oluyor. Hey Mert, niye dersi dinlemiyorsun?
Neden dinlemiyorum hocam?
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Hocam sizi hiç sevmiyorum.
Neden?
Kaplumbağa neden?
Doğru müdürün odasına.
Neden?
Neden? Çünkü kaplumbağa deden.
Ben metin odasına gitmek istemiyorum.
Neden? Çünkü kap...
Kaplumbağa deden.
Bu konuyu çok uzattık. Bu kaplumbağa deden neden? Bunu bitirmeliyiz.
Neden?
Kaplumbağa deden.